Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Omikron varyantı etkilerinin ortaya çıkması ile geri çekilmeleri Kasım ayı sonlarına yaklaşırken hızlanan Bitcoin, Eylül ayı başlarından itibaren negatif etkini sürekli olarak gösteren Evergrande haberleri ile de oluşturduğu düşüş trendini bir türlü kıramayarak geçtiğimiz hafta sonu ani ve sert bir düşüş daha yaşadı. elli dokuz bin yedi yüz yetmiş desteğinin altında gerçekleşen fiyatlanma ile elli beş virgül yüz seksen ila elli sekiz virgül yüz elli majör destek bölgesinden güç toplamaya çalıştığı süreçte gelen bu sert satışlar, kırk iki bin dolar seviyelerine kadar devam etti. kırk bir bin dokuz yüz yirmi seviyelerindeki desteğe yakın bir seviyeden gerçekleşen tepki alımlarının sonucunda ise kırk dokuz bin yedi yüz seviyelerine kadar bir toparlanma sinyali verdi. Bu yazının hazırlandığı saatlerde kırk sekiz bin beş yüz dolar seviyelerinden fiyatlanırken, kırk altı bin sekiz yüz dolar desteği üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bu destek seviyesi üzerinde başarılı bir şekilde tutunması halinde, geri dönüş sinyalleri güçlenebilir. Bu beklenmedik sert düşüşün sebeplerini maddeler halinde sıralayacak olursak, öncelikle S E C tarafından sürekli olarak dile getirilen kripto paralar ile ilgili güvenlik sıkıntılarının ve bu sıkıntıların giderilmesine dair gerçekleştirmek istedikleri düzenlemeler geçtiğimiz haftanın en çok öne çıkan başlığı olabilir. S E C tarafından yapılan açıklamaların arkasından, hafta sonu başlangıcı ile Çin'in en büyük emlak şirketlerinden biri olan Evergrande'nin finansal yükümlülüklerini daha fazla yerine getiremeyeceğini açıklaması da büyük etki yarattı. Bu başlığın hala etkisini sürdürmesinin sebebi olarak da, olası bir Evergrande iflasının, global olarak para piyasalarını olumsuz etkileme olasılığının da bulunması gösterilebilir. Diğer bir taraftan, Kasım ayından itibaren dağıtımına başlanacağı söylenen M T G O X borsasının ödemeleri de bütün bu başlıkların üzerine düşüş etkisinin daha da sertleşmesine neden olarak düşünülüyor. Teknik analiz üzerinden baktığımız zaman ise, kırk altı bin sekiz yüz desteği üzerinde başarılı bir şekilde tutunması halinde Bitcoin, öncelikli olarak elli bir bin dolar seviyelerindeki direnci test edebilir. kırk altı bin sekiz yüz desteğinin kırılması halinde ise kırk bir bin dokuz yüz yirmi desteği tekrardan ziyaret edilebilir. Yukarı yönlü ivmenin devam etmesi ve elli bir bin direncinin kırılması sonrası elli beş virgül yüz seksen ila elli sekiz virgül yüz elli bölgesindeki majör direnç kadar yükselişler devam edebilir. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.